Bu ben Mete denilen bu arkadaşa bir şey söyleyeyim ben. Mete bak, ben seni tanımıyorum. Tanımak da istemiyorum. Anayın amına kadar yolum var. Bak o Kick'e gelirim. Kick TV'ye. Senin de ananı sikerim bak. Ben Kick TV'ye gelmek istemiyorum. Seni doğuran o anayı götünden sikeyim. Bak baban sikememiş. Senin ananı baban sikememiş Mete. Sen olmamışsın. Bilmiyorum. Tanımıyorum ben seni. Anasını avradını siktim. Benim yayınıma geliyorsun. Orospunun evladı. Metehan Akgün. Ne derdin ne abi, ben seni tanımıyorum. Ulan orospunun evladı. Ben seni tanımıyorum ulan. Benim yayınıma geliyorsun. Asparagas yapıyorsun. Anasını siktim. Anasını siktim. Kilisede anasını siktim. Geliyorsun benim yayınımda asparagas yapıyorsun. Orospunun evladı. O araba süren Metehan Akgün'ün anasını sikeyim. Araba sürerken. Senin o sürdüğün arabanın arka koltuğunda sevgilini bağırtı bağırtı, kanırtı kanırtı, köpürtü köpürtü sikerim bak ha. Beni tanımıyorsunuz. Bak. Beni tanımıyorsunuz. Kike gelirim. Ananızın amına köklerim bak. Hepinizi darmadağın ederim bak ha. Ben gelirsem o kikin amına korum bak. O kike gelirsem amınıza korum. Ha.